Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi ecma'in. Ölüm ne güzel şeydir. Yolculuğu mübarek eylesin. Eşiyle beraber Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a komşu eylesin. Malum hak helalliği talep edeceğiz. Ondan siz nasıl bilirsiniz cemaat-i Müslümin? Evet, nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Dünyevi ve uhrevi, ahirete taalluk eden tüm haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah'ım helalliğinizi kabul ve makbul eylesin. Ettim Allah'ım senin rızan için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Buyurun.
Şeyleri ayaklarını çıkartın. Haydi. Bu tarafa.
Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dine sarılan bir kadın, bir teyzeniz olduğuna şahitlik eder. Şahitlik eder. Allah'ım şahitliğinizi kabul ve makbul eylesin. Dünyevi ve helal eder misiniz? Allah'ım Celle Celaluhu hak helalliğinizi ve hüsnü şahitliğinizi kabul ve makbul eylesin. Merhumenin ruhi.
Şuraya iki kişi gelin. Çok güzel topraklamış maşallah.
بها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا
في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على
Abi hızlı beklemeyelim.
Hadi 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 hadi.
Hadi abi, hadi hızlı, hızlı, hızlı. Abi hızlı.